Merhaba arkadaşlar. 18 Eylül'de BİM marketlerine beklediğim birkaç aktüel ürünü sizinle beraber inceliyoruz. İlk olarak desenli cam süt şişesi, 1 litrelik kaplar ve her biri 5 lira 25 kuruş. Tost makinesi gelebilir. 2 yıl garantili 1800 watt gücünde, fiyatı 179 TL. Çay makinesi 700 mililitrelik cam demlik haznesi, 1.7 litrelik su ısıtıcı haznesi bulunmakta. 2 yıl garantili, fiyatı 149 TL. Yaldızlı dekorlu üçlü su bardağı, fiyatı 18 lira 90 kuruş. Katlanır yer sofrası Mimilos'tan 70 cm çapında, fiyatı 39 lira 90 kuruş. Casilda Home'dan üçlü ayaklı renkli kup 18 lira 90 kuruş. Turbo fırın 39 litre hacminde, 2 yıl garantili 1800 watt gücünde, fiyatı 199 TL. Mikrodalga fırın 20 litre hacminde, çocuk kilidi bulunmakta, 2 yıl garantili Dijitsu'dan, fiyatı 299 TL. HP Notebook gelebilir arkadaşlar. AMD Radeon R5 grafik kartı, 2 yıl garantisi bulunmakta. Fiyatı 1799 TL. HP kulaküstü kulaklığı, dahili mikrofon, çağrı cevaplama ve 2 yıl garantisi bulunmakta. Fiyatı 69 TL. Cam ankastre seti Kumtel'den davlumbaz, ocak ve panel fırını bulunmakta. 2 yıl garantili, ücretsiz kurulumu da bulunmakta. Fiyatı 1099 TL. Buharlı ütü kendi kendini temizleme özelliği bulunmakta. 2600 watt gücünde, 2 yıl garantili, 149 TL. Saç kurutma makinesi 2 kademeli hız ayarı bulunmakta. 2 yıl garantili Hayfer'den 59 lira 90 kuruş. Bez dolap 2 yıl garantili Perilla'dan 75 TL. Granit efektli sahan 20 cm çapında 14 lira 90 kuruş. Katlanır yatak hem puf hem de koltuk şeklinde olabilme özelliğine sahip 179 TL. Lisanslı şato çadır oyuncak olarak geliyor 49 lira 90 kuruş. Unisex spor ayakkabı 37-42 numara aralığında bulunmakta. Air Max tabanında bulunmakta 49 lira 90 kuruş. Taş toka standı farklı modellerde 2 lira 45 kuruş.